Of ya, bugün mağazamızın açılışının beşinci günü ama hiçbir müşteri gelmedi. Neyse biraz bekleyeceğiz artık. Aa, bir müşteri geliyor, yaşasın. Merhab- merhabalar, ben bir evcil hayvan almak istiyordum da evcil hayvanlarınız nerede acaba? Buradalar ama ilk şöyle bir sorum olacak. Büyük evcil hayvan mı istiyorsunuz yoksa yeni doğmuş mu? Yani bebek evcil hayvan mı istiyorsunuz yoksa yeni doğmuş mu? Ee, ben yeni doğmuş bir evcil hayvan istiyorum. Peki buyurun. Evet, yeni doğmuş evcil hayvanlarımız burada. İstediğinizi seçebilirsiniz. Ben hemen şöyle... Galiba bunu bu yüzden böyle büyük yapmışsınız atlamasınlar diye. Evet. Ee, sizce hangisini alayım? Ben olsam şurada gördüğünüz kurbağayı alırdım. Niye? Çünkü bu hafta ondan tam tamına üç tane ülkeye satış yaptık. Yani e, o hayvandan sekiz tane gönderdik kargoyla. Hmm, o zaman ben onu alayım. Zaten elimizde de bir tane kalmıştı. Onu da siz alıyorsunuz. Gelincik kafes getirir misin? Kendin alamıyor musun ya? Üf. Ah. Getirdim. Evet, ben şimdi sizin evcil hayvanınızı koyayım hemen kafesin içine. Küçük bir kurbağamız var artık. Kafesimizi açalım. İçine koyalım. Evet efendim. Evcil hayvanınız hazır. Peki oyuncak falan istiyor muydunuz? Peki hemen onlara da bakalım. Nerededir? Buyurun beni takip edin. Ay pardon. Ben ilk bunu kasaya götüreyim. Evet efendim, burada da böyle şeylerimiz var. Burada oyuncaklarımız. Burada kedi alsaydınız kedinin tırm-, e, böyle tırmıklaması için şeylerimiz. Burada da elbise ve tarak gibi şeylerimiz var efendim. Ben onlardan evde var yani bir sayayım. Tuvalet, tuvalet, tuvalet. Hepsi var ama benim e, oyuncağım da fazla var. Ben yine de bir tane daha almak istiyorum. Peki buradalar oyuncaklarımız da. Peki alayım şuradan. Aa, düştüm düştüm düştüm. Ben şu ayıyı istiyorum efendim. O zaman hadi kasaya gidelim.
Ay. Hemen şunu şöyle şu kafemiz, kafesimizin üstüne koyalım. Evet efendim, buyurun. Geldim efendim. Ee, kaç lira borcum var size? Hemen bakıyorum efendim. Toplamda yüz yetmiş beş mini kuruş. Hemen şöyle çıkarayım. Teşekkürler. Rica ederiz. Yine bekleriz. Evcil hayvanımı almadan gidiyordum. Bu nasıl bir akıl ya? Hadi gel evcil hayvanım, gidelim. Jessie'cim, yeni bir kafes getirir misin? Tabii ki de. Bu kafesten, kafeslerden mi? Hayır, diğer kafesin aynısından. Peki. Getirdim. Çok sağ ol Jessie. Hadi şimdi yeni müşteriler bekleyelim. Aa, bir müşteri daha geliyor. Hatta iki kişiler. Hoş geldiniz efendim. Hoş bulduk. Yani siz nasıl tek kişisiniz anlamadım. Bana iki kişisiniz gibi geldi de. Çünkü biz ikiziz. Ne? Ha neyse tamam tamam. Evet, ne tür bir evcil hayvan bakmıştınız? Evcil hayvan baktık işte. <laughs> Peki. Peki ama onu söylemeniz lazım, yoksa ben size yardımcı olamam ki. Sen bize yardımcı olacaksın. Sen bize söyle ne alacağımıza. Peki. Bence siz küçük hayvanlardan alın, yani yeni doğmuş. Siz ise e, bebek hayvanlardan alın. Tamam. Hadi o zaman ilk bebek hayvanlardan seçelim. Evet efendim, geldik şimdi o yere. Ee, nasıl bir şey istiyorsunuz? Yani hangi türden istiyorsunuz? Bilmem bilmem, sen seç sen seç. Ay keşke aynı anda konuşmasalar ama. Neyse ben seçeyim o zaman sizin yerinize. Ee, şurada şöyle küçücük bir penguen var. Ben bunu sizin için seçiyorum hanımefendi. Güzel mi? Güzel güzel. Tamam o zaman beyefendi, şimdi sizin için seçmeye gidelim o zaman. Bunun için kafes çağırayım. Gelincik kafes. Peki.
Hemen kafesimize yerleştirelim. Şöyle. Siz e, efendim ileri doğru gidin, ben bunu yerleştirip geleyim. Tamam. Evet efendim, ne tür bir miniş istemiştiniz? E, siz seçin demiştim. Hatırlamıyorsanız. Ah, çok pardon. Ee, size ben minişleri tanıtayım, bence siz seçin. Peki. İkizim. Ne dersin, ben seçeyim mi? Seç ikizim. Tamam. Burada birazcık minişleri yıkmış olabilirim. Akvaryumda bir balık var. Burada böyle bir kedi var. Kuş var. Kurt köpeği var ve bir penguen var efendim. Ben hmm, şu kediyi almak istiyorum. Peki alabiliriz. Gelincik kafes. Hemen abla. Buyurun. Hemen şunu kafese koyalım. Ben bunu götüreyim, siz de peşimden gelin. Aa efendim, oyuncak seçmedik. Hemen oyuncak da seçebilirsiniz. Oyuncaklarımız bu tarafta efendim. Buradan oyuncak seçebilirsiniz. Ya da ben oyuncak seçmeyeceğim. İkizim sen, ben de seçmeyeceğim. Ay ikizim, seni çok seviyorum. Neyse efendim, kasamıza gidelim. Tamam. Evet efendim, sizin toplam borcunuz beş e, bin mini kuruş efendim. Peki şöyle buyurun. Hadi ikizim, şu petlerimizi taşıyalım. Tamam ikizim. Bu arada İngilizce konuşmasak. Tamam ikizim. Hadi evcil hayvanlarımızı taşıyalım ikizim. Bunlar deli mi ne ya? Aynen aynen. Oh, yine bir müşteri. Hem de yine iki kişi. İnşallah ikisi de ikiz değillerdir. Jesse hemen kafes getir. Tamam. Getirdim. Aha geldiler. <laughs> Ay hala çok mutluyum. Seni öpmek istiyorum. Canım arkadaşım benim, canım arkadaşım. Canım arkadaşım, canım arkadaşım. Tamam kıskaç, yeterli. Tamam tamam. Merhabalar, ben arkadaşıma bir evcil hayvan alacaktım da. Peki. Hani ben şuradan bakmak istiyorum. <laughs> Şey, arkadaşımın doğum gününde ona evcil hayvan alacağımı söz vermiştim. Bu arada birazcık uygun olursa fiyatı sevinirim. Siz hiç merak etmeyin efendim. Hadi gelin biz de bakalım. Aa, ben bunların hepsini istiyorum. Hepsini istiyorum. Ay efendim sakin olun. Hepsini alamayız ama kıskaç. Peki. Hadi arkadaşım yardımcı ol. Ben bunların hepsini istiyorum. Hepsini alabilirim yanlışlıkla. Hmm, bence ım, şu akvaryumdaki şeyi alabilirsin. Akvaryumdaki balığı. Hayır, akvaryumdaki balık istemiyorum. Evim balık kaynıyor. Peki, o zaman şu penguen al. Peki hemen alayım, hemen alayım, hemen alayım. Ay, teşekkürler. beş yüz mini kuruş mu? Efendim beş yüz mini kuruş mu bu? Efendim siz takmayın dedim. Hadi oyuncak da alacağım, oyuncak da alacağım, oyuncak da alacağım, oyuncak da istiyorum. Hepsini alacağım, hepsini alacağım, hepsini alacağım, hepsini alacağım. Alacağım, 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 alacağım. Ben hemen bir kafes getireyim. Evcil hayvanınızı buraya koyalım efendim. Bunları da bunun üstüne koyalım. Ve eğer alışverişiniz bittiyse kasaya gidelim. Bitti. Hadi gidelim. Evet, toplam borcum ne kadar? Toplam borcunuz bin yüz mini, mini kuruş. Efendim, efendim ne yapıyorsunuz? Hemen söyleyeyim. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Peki, e, e, size bunların hepsini beş yüz liradan veriyorum efendim. Efendim, neden? İşte siz yüzüncü müşterimizsiniz. <laughs> Şaka şaka efendim. Hmm. Bir sıkıştığını bana niye söylemiyorsun? Yok canım, ne sıkışması? İşte onlar aralarında bir şeyler sıkıştırmışlar. Peki. Buyurun şöyle beş yüz mini kuruşunuz. Görüşmek üzere efendim. Görüşmek üzere.
Evet, bizim de kapanış saatimiz geldi. Artık dükkanı kapatabiliriz. Aynen, kapatalım artık. Yeter bu kadar müşteriyle uğraştığımız valla. Hadi Jessie gel, ne duruyorsun? Tamam. Çıngırt. <gasps> Jessie, koş ışıkları kapat. Tamam abla. Kapattım abla. Neredesin? Neredesin? Buradayım, hadi gel. Arkadaşlar bir dahaki videomuza görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. Bay bay.